Merhaba arkadaşlar, İkisi de Oyunların yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone altı kutusunu açacağız. Siparişi verdik. Kaç haftada geldi biz de bilmiyoruz. Şöyle bir döndürelim şurada. Hemen kutumuzu kesmeye başlayalım. Hemen şöyle bir kutu çıktı içinden. Hemen onu da çekelim. Çıktı. iPhone'un yanı böyle gördüğünüz gibi. Burada Apple logosu yok, eskiden bu. Apple logosunu yana taşımışlar ve arkasında hiçbir şey yok. Burada e, kabartması var. Gördüğünüz gibi kabartma. Arkasında işte yüz yirmi sekiz gigabayt iPhone altı cart curt yazıyor. Hemen dışına geçelim. Apple tasarım. Çakmak mısınız? Hemen şöyle. Şöyle yaptım mı? Bu iPhone altıyı ilk alan adam gibi düşürüp kırmam. <laughs> Böyle hop, iPhone altı yüz yirmi sekiz gigabayt şuradan hemen tutalım, kaldıralım. Ee, kendisi yeniden milletin sempatisini kazanmayı başardı. Burada diğer iPhone kutularından başka yenilik olarak buraya tabaka eklemişler ki buradan kamerası daha çıkık olduğu için oraya denk gelsin diye. Evet, şimdi kutu içeriğine geçelim. Yine her zamanki gibi. Kutu tasarımı oldukça süper. Hemen burada görüyorsunuz zaten bu e, sim kart çıkarma olayını. iPhone altı stickerlarımız tabi bu olmazsa bu olmasın. Yemin ediyorum iPhone alma. Ee, burada yok cart curtlar. İşte bunu atıyorsunuz çöpe gidiyor. AirPods adaptörümüz, iPhone adaptörümüz gördüğünüz gibi ve iPhone adaptörüne takmak için ve bilgisayara bağlamak için kablomuz. Evet, şimdi kuruluma geçelim isterseniz. Kurulumda görüşürüz. Şimdi kurulumu yapalım. Ben kırılmaz jelatin falan taktım cihaza. Şimdi kuruluma geçelim. Bu arada üstteki tuş gitti biliyorsunuz ki yana geldi. Ben yan tuşa basalım. Evet, Apple logomuz göründü. Hoş göründü, iyi göründü. Bize de göründü. Hola, bonjour diyerek açıldı. Merhabalarımızı gördük. Şimdi kaydıralım. Sim kart yok doğal olarak şu anda içinde. Evet, Türkçeyi buldum. Yapıştırdım. Dil ayarlanıyor dedi. Kendinizi seçin falan diyor. Hemen Türkiye diyorum. Wi-Fi şimdi isteyecek büyük bir ihtimalle. Hemen Wi-Fi. Evet, şifreye girdik. Hemen devam ediyoruz. Servislerini etkinleştiriyorum. Ee, yeni bir iPhone olarak ayarlıyorum. Ee, Apple kimliğini gireyim buraya. Hüküm koşullarını kabul ediyor musunuz diyor. Hemen Kabul ete basıyorum. Ee, tüm koşullarını kabul ediyorum. Tekrar kabul et diyorum. Apple kimliği ayarı birkaç dakika sürebilir diyor. Bekliyorum. Evet, iCloud'u kullan kullanma olayı. iCloud'u kullan diyorum. iPhone'un bulu açıyorum. iCloud ayarları güncelleniyor. Touch I D'yi daha sonra ayarla diyorum. Sürdür diyorum. Parola ekleme diyorum. Sürdür diyorum. Apple'a gönderip gönderme, otomatik olarak gönder diyorum. Ee, uygulama geliştiricileriyle paylaş diyorum. Standart ve büyütülmüş seçenekleri var burada. Standart diyorum burada. Şöyle görebilirsiniz farkı zaten. Standart, büyütülmüş. Burada şeyi de görebiliyorsunuz zaten. Diyaloğu falan. <laughs> Zaten çok komik bir diyalog geçiyor burada. Standart diyorum buna da. Sonraki diyorum ve iPhone'a hoş geldiniz. Ve iPhone'umuz açıldı. Cihazımız açıldı. Kurulumunu tamamladık. Bitti. Bu videonun da sonuna geldik doğal olarak. Cihazı hiç sevmesem de kendim aldık artık. yüz yirmi sekiz gigabayt tepe tepe kullan diyelim. Şöyle göstereyim yüz yirmi sekiz gigabaytı da. Şöyle gördüğünüz gibi yüz on gigabayt diyor gerçi ama, e, yani yüz yirmi sekiz gigabayt yüz on gigabayt olmadığına göre sistem belleği kaplıyor tabii doğal olarak. Gerçekten çok hani parasını da hak eden bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Şöyle, e, doğal olarak iki kere parmağımızı home tuşuna dokundurduğumuzda aşağı iniyor. Bu da yeni bir eklenti diyelim iPhone'lara. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Subscribe yapıp yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.